Dört yıl böyle bir fikirle yaşamak, onu yeri geldiğinde arkadaş çevresinde yoklamak ki yazarlık meselesinde bu çevre faktörünü çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Oscar alacak bir fikri sırf en yakınınızdaki kişi beğenmedi diye yazmayabilirsiniz. Allah'a şükür Mario Puzo'nun başına böyle bir şey gelmiyor. Yani ben bir mafya babası yazacağım, işte oğlu olacak Sonny. Sony olmasa acaba falan diyen birileri. Yani fikirlerinizi, düşüncelerinizi kimlerle paylaştığınıza da dikkat ediniz ve bunlardan olumlu ya da olumsuz aşırı bir şekilde etkilenmeyin. Yani bu ilk dersi yazar karakteri nasıl olmalıdır çerçevesinde toparlamaya çalışıyorum. Bazı temel bilgilerin de uçlarından bahsetmeye, yoksa buraya çok sık geleceğiz mesela. Senin yazdığın gerçek ama hakiki değil gibi konulara geleceğiz. Mesela Oğuz Atay'ın yaşamını anlatan, onun hayattayken onun tanıyan dostlarıyla yapılan bir e, röportaj kitapta şöyle bir şey gördüm. Diyor ki arkadaşları, e, Oğuz böyle gelirdi, şu kadar, şu kadar bir dosya elinde. Ben bir roman yazdım, bir bakar mısınız diye arkadaşlarına veriyormuş. Arkadaşları diyor ki biz zaten hayatımızda o kadar bir şey okumamışız. Yani toplam o kadar bir şey okumamışız ve T R T roman ödülü olması lazım. Aklımda kalan bu, bunu teyit edelim. Onu alacağım diyormuş. Yani o, o güne kadar ülkedeki en büyük roman ödülünü alacağım diyormuş. E, arkadaşlar da okumadan aa, eline sağlık çok güzel olmuş diyorlar. Biliyorsunuz tutunamayanlar, yani kitap olarak şu kadar, bir de onun o şartlardaki şeyini düşün. Yani şöyle bir bavulla sana bir şey veriyor arkadaşın ve sen de diyemiyorsun ki ya Oğuzcuğum ben hayatımda bu kadar okumadım. Ama dolayısıyla sizin en büyük eleştirmeniniz sizsiniz. Yazdıklarınıza eğer sevdalanırsanız, Kelebeğin Rüyası'nda verelim orayı. Behçet Necatigil, Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip Uslu'ya ne diyordu?
Her şeyi her zaman yazın. Sonra onları bana gönderin. Yazdıklarınıza aşık olmayın ama yazın.
Yazdıklarınıza aşık olmayın.